Merkür'ün Koç burcu transiti hayatımızı nasıl etkileyecek? üç haftalık yolculuğu boyunca yapacağı güzel ve sert görünümler nelerdir? Ve hangi burca yarayacak, hangisine daha az yarayacak? Bunlardan bahsedeceğiz şimdi. Merkür yirmi yedi Mart on bir Nisan tarihleri arasında Koç burcunda transit ediyor olacak arkadaşlar. Öncelikle hangi sorulara cevap arıyoruz burada? Yaşamımızda iletişim, ticari konular, sosyal medya hesaplarımız nasıl ilerliyor gibi sorulara cevap bulacağız. Nikah tarihi alacağım, doğru zaman mıdır? Anlaşma, sözleşme imzalayacağım, doğru zaman mıdır? Alım satım yapacağım, doğru zaman mıdır? Birinden bir şey isteyeceğim, <laughs> istemem gerekiyor, doğru zaman mıdır? Aklımdaki kişiyle konuşacağım, böyle var ya hani aklımdaki kişi diye, onunla konuşacağım, doğru zaman mıdır? Yeni proje başlangıçları için ideal zamanlar mıdır sorusuna cevap verir. Teknolojik aletler almak için doğru zamanlar mıdır sorusuna da cevap verir. Yine ticari yaşamım, sosyal medya hesaplarım, dolayısıyla da nakit akışım belki bunlara bağlıysa bu nasıl ilerliyor olacak? Bunlara cevap arayacağız Merkür'ün Koç geçişiyle beraber. Daha ne anlatsın Merkür bize? Öncelikle Merkür bakalım hangi işlerden sorumluymuş gökyüzünde, kendimizi nasıl ifade ettiğimiz, nasıl anlattığımız, nasıl anlaşıldığımızla alakalı bir gezegen olacak Merkür. Gezegenin bilginin tamamen proses edilmesi, sindirilmesi, anlatılması, anlaşılması, kolay mı anlatır, anlatırız, zor mu anlatırız, dolambaçlı mı anlatırız? Bunların hepsini Merkür anlatıyor bize arkadaşlar. Dilimizi, beynimizi kullanma biçimimiz Merkürle alakalı. Teknoloji, küçük e, teknolojik aletler, ev aletlerimiz, telefonlarımız, bilgisayarlarımız, e, günlük yaşamda kullandığımız bütün küçük aletler Merkürle alakalıdır. E, yine aynı şekilde aslında evcil hayvanlarımız da Merkürle alakalı. Ticaret kapasitemiz, anlaşmalarımız, sözleşmelerimiz, attığımız imzalar, sosyal medyamızın önemli bir parçası e-ticaret ve sosyal medya üzerinden yapılan işler, bilmek, öğrenmek, eğitimler almak, eğitimler vermek, kısa vadeli planlarımız, seminerlere katılmak, katılmak, projeler yapmak, hepsi Merkürle alakalı. Peki Koç burcuna geçtiğinde ne olacak Koç burcu geçişiyle beraber? Öncelikle en önemlisi e, Merkür'ün Balık burcundan çıkıyor olması. Bu çok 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 önemli. Bir süredir çünkü kafalarımız dağıldı, enerjilerimiz dağıldı. Bir şey yapmak istedik, belki karar verdik ama bunu uygulamaya koyamadık, aktive edemedik. Ama artık e, Merkür'ün Koç burcu geçişiyle beraber daha çok kafamıza koyduğumuzu yapmak istiyor olacağız. Ee, en azından bu bir hakikaten bayram havasına bir haber bence, inanın bana. Ee, bu ay Merkür'ün retrosu falan da yok zaten. Mayıs ayında olacak bir retro. Onu da zaten bilgilendiriyor olacağım size öncesinden, bir hafta öncesinden falan haber veririm.
Ee, Koç burcu hepimizin bildiği gibi canlı, enerjik, sabırsız, dürüst, spontan, öncü bir burçtur. Hatta öyle ki astropsikolojide sıfır bir yaş arasında bir bebeğe denk gelir. Ee, o kadar e, güdüsel, taze enerjiler taşır. Ee, o kadar da canlı ve sevimlidir de aynı zamanda. <laughs> Ee, buradan da anlayabileceğiniz üzere demek ki Merkür Koç burcunda seyahat ederken hızlı kararlar almak zamanı olacaktır. Hızlı kararlar almak bazen iyi gibi görünse de bazen de çabuk alınan kararların yeterince düşünülmediği manasına gelecektir ki bu demek ki bu konuda sizleri uyarmalıyım. İyi düşünmeniz konusunda. Bir fikir aklınıza geldiğinde ilk ben düşündüm, ilk ben yapmalıyım gibi bir güdüselliğiniz olabilir bu süre içerisinde. Hızlı hızlı konuşmalar yapacağımız zamanlar olacak. İletişimde sabırsız davranmak, hızlı iletişimden kaynaklanan yanlış aktarımlar olabilir. Hatta yazdığınız şeyleri yanlış kişilere gönderebilirsiniz çabuk çabuk hareket ederken. İnisiyatif almaya yatkın oluruz kafaca Merkür Koç burcundayken. Hızlı çözümler üretmek adına ideal bir zamandır. Kafa hızlı çalışır. Öyle hızlı çalışır ki dil kafanın hızına yetişemez bazen. Ee, iletişimde asla çekingen kalacağımız zamanlar değildir. Aksine oldukça girişken ve sıcakkanlı olacağımız zamanlardır. Bir süredir birilerine bir şey söylemek isteyip de söyleyemiyor isek Merkür'ün Koç burcu geçişiyle beraber paldır küldür dilimizden hepsinin döküldüğünü siz de görebilirsiniz. Gölge yönünde ise ben bu kombinasyonu önce ateş edip ondan sonra nişan alan bir nişancıya benzetiyorum. Önce söyleyip ondan sonra ben ne dedim deyip düşünmek var işin ucunda. Dolayısıyla on bir Nisan'a kadar biraz dilimizin kemiği olsun arkadaşlar. Ayrıca aklımızdan geçenlerin herhangi bir mantık süzgecinden geçmeye fırsatı olmadan dilimizden dökülüvermesiyle alakalıdır. E, iletişimde çok da nezaketi aklımıza getiremeyeceğimiz, diplomasiyle çok fazla takılmadan, diplomasiye çok takılmadan akışına böyle gelişine konuşacağımız zamanlar olacaktır. Yani herhangi bir diplomatik unsur gözetmeyeceğiz bu süre içerisinde. Demek ki kalp kırmaya da müsait enerjilerimiz var bu süre, bu süre içerisinde arkadaşlar. Tartışmacı zaman zaman kavgacı bir üslup da kullanabiliriz yine on bir Mayıs'a on bir Nisan'a kadar olan süre içerisinde. Diğer taraftan e-ticaret, sosyal medya gibi mevzularda oldukça rekabete açık dönemler olacak bunlar. Merkür'ün Koç geçişi zamanları, rakiplerimizin de yeni bir şeyler yapmak için atağa kalktığı zamanlar olacaktır. Rekabet kızışır. Merkür'ün Koç geçişi boyunca iyicil ve negatif etkileri ve tarihleri neler? Şimdi kısaca bunları paylaşayım sizlerle. E, bu tarihlere göre işinizi, gücünüzü, önemli imzalarınızı, nikah tarihinizi, alım, satım, işte ev alma, araba alma vesaire Önemli, zorlayıcı zamanlara en azından denk getirmemeye çalışın. Güzel zamanlara da hep beraber bakıyor olacağız. Şimdi tabii elbette bunlar çok genel yorumlar. Yani sizin hata mesela haritanızla alakalı bir noktada harita hata veriyordur. <laughs> Harita zor durumdadır. Sizin zorlayıcı etkileriniz vardır. Onu tabii ki elbette bilemem ama genel etkilerde zorlanacağı zamanları, güzel zamanları paylaşacağım şimdi sizlerle. Ee, önce güzel tarihleri verelim. <laughs> Güzel güzel tatlı tatlı konuşalım. üç Nisan'da Güneş Merkür kavuşumu olacak. Yaratıcı güzel bir enerji var burada. Hatta dilekler ve dualarla alakalı da bir enerji çalışacak. Bunu zaten haftalık burç yorumlarında e, bahsettim, anlattım sizlere. dört on, dört on değil. yirmi sekiz Mart üç Nisan haftalık burç yorumlarında bahsettim size bundan. Diğer O, o üç Nisan tarihinde ikiyi on geçe, ayın ikisini üçüne bağlayan gece ikiyi on geçe istekler, dilekler, dualar için çok güzel bir zamandır. Sunumlar vesaire için yine ayın üçü güzeldir. yedi Nisan tarihinde Merkür'ün Satürn'le güzel bir etkileşim olacak. Burada kalıcı dayanıklı işler yapmak, iş anlaşmaları yapmak, işe girmek, anlaşmalar, sözleşmeler, alımlar, satımlar için çok ideal zamanlar. E, nikah tarihi, tarihi vesaire de alınabilir. E, iyi düşünüp verilmiş kararlarla alakalıdır. Bu çok çok önemli. Sağlam da bir hitabet yeteneği verir. yedi Nisan tarihini bu tür işleriniz için kullanabilirsiniz. sekiz Nisan'da Merkür'ün Mars'la güzel bir etkileşimi olacak. Düşüncelerinizi uygulamaya koymak, eyleme dökmek için gayet pozitif bir açı. Ee, o düşünceyi bir atılıma çevirmekle alakalı gerçekten çok güzel bir gün olacaktır. Ne zaman? sekiz Nisan tarihi. Ama elbette yine keskin bir dil e, gibi bir durumda olabilir, çalışabilir o gün. Zorlayıcı günlerde ise on Nisan tarihimiz var sadece. E, bu önemli. Merkür'ün Plüton'la sert bir etkileşim olacak çünkü bugün. E, kesinlikle bu saydığım Merküryen konuların hiçbirinde yani böyle gün almakmış, e, yani o güne on Nisan tarihine nikah kıyılmayacak şekilde, anlatabiliyor muyum? Alım satım on Nisan'a olmayacak şekilde e, ya da e, bir sunumunuz varsa bir anlaşma sözleşmeniz, ya işe girmek mesela, hani buralar burada çünkü çok zorlayıcı enerjiler çalışır. Buralarda inanın bana istemezsiniz sonrası için yani. E, çok güzel bir gün değildir yani. Bir şekilde o gün aynı zamanda dilimizle birinin yüreğine indirme potansiyelimiz var yani. Gerçekten böyle zor, zorlayıcı enerjiler var. Dil çok keskin çalışır o gün. Biriktirilenlerin böyle paldır küldür dilimizden bir öfke patlamasıyla birden böyle içimizden çıkıvermesiyle alakalı bir açıdır. Şüpheci ve takıntılı bir zihin yapımız olabilir. O gün biraz içimizde bir şeyi büyütüp döndürüp döndürüp sürekli onun üzerine düşünme potansiyelimiz olur. E, bizi kışkırtan, manipüle eden konuşmalar ve söylemler duyabiliriz ya da biz belki bu şekilde davranmak isteyebiliriz. Zordur yine. İki gün öncesini ve iki gün sonrasında e, bunun alın arkadaşlar. Yani bunu iki gün öncesi ve sonrasında kullanmayın lütfen. Yani on Nisan tarihi biraz e, zorlayıcı. E, hangi burca yarar, kime yaramaz, bunlardan bahsedelim. Yükselenlere göre dinleyin ama bu kısmı lütfen. E, koçlara, ikizlere, yengeçlere, aslanlara, terazilere, yaylara, kovalara, en çok da balıklara yarayacak. E, bu özellikle Merkür'ün Koç burcu geçişi. E, ve kimlere yaramayacak? E, boğalara maddi konularda sizi zorlayabilir, yorabilir, başaklara e, ve akrep burçlarına da aynı şekilde yine e, sizleri de zorlayabilir arkadaşlar. Bunlara da dikkat etmenizde fayda var bu süre içerisinde. Çok çok e, yani en zorlayacağı tarihte ben size söyleyeyim on Nisan tarihidir ama tabii bu süre içerisinde başka gökyüzü etkileri de alıyor olacağız. Onlardan da bahsedeceğim zaten. Ee, diğer taraftan ülke haritamızda ise Merkür nereye geçecek? Ee, ülke haritamızın onuncu evine ilerliyor ki hadi Merkür'ün Koç geçişini geçtim. Ee, buraya Jüpiter geçecek. Hmm, seyredin Vavelya'yı. Ee, on bir Mayıs'tan sonra siyasiler arasında, yöneticiler arasında, evet anlatacağım. Ee, yöneticiler, liderler, yüksek rütbeli askerler, ünlülerimiz, ulusal ticaret ve ülkenin gücüyle ilgili bir, ilgili bir alana e, ilerleyecek Merkür. Demek ki bu alanda hızlı gelişmeler göze çarpacak. Özellikle on Nisan ve birkaç gün öncesi sonrası tarihlerde siyasiler arası zehir zemberek ya da çirkin söylemleri işitebileceğimiz, izleyebileceğimiz haberlerde zamanlar olabilir arkadaşlar. Ülkenin gücünün tartışılabileceği zamanlar, yönetimin tartışılabileceği zamanlar ve ayrıca basın yayınla ilgili baskılayıcı, zorlayıcı tutumlar belki görebileceğimiz zamanlar, telekom, telekomünikasyon ve iletişim ağında problemler yaşanmaya müsait bir dönemdir. E, diyorum ve Merkür'ün Koç geçişi benim için bu kadar. E, Siz de sorularınız varsa zaten e, yorum bırakabilirsiniz. Dönüyorum zaten. Dönmeye çalışıyorum mutlaka. Kendinize çok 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 iyi bakın. E, gözünüzde ışığınız daim olsun inşallah. Çok güzel günler olsun sevgiyle.